Evet, Dijital Yerlerin programı Sosyal Kafa devam ediyor. Çok az herhalde televizyon kanalında tartışılabilecek bir konuyu tartışıyoruz ya da böyle bir programda herhalde tek burada tartışılabilir en rahat olarak. Onun için bu konuyu en iyi bilenlerden 3 arkadaşımızı, 3 konuğumuzu getirdik. Ben vallahi çok anlamıyorum. Zaten ben de bu konuda aydınlanmış olacağım. Şimdi Gökhan Ahi Bey aslında bizim 4. bölümde konuğumuzdu. Özellikle hatırlıyorum çünkü 4. bölüm ilk geçen dönemki benim şahsen ilk defa galiba programı oldu biraz becerdik gibi dediğim böyle çok mutlu olduğum bir bölümdü. Ve de aslında aynı tişörtü giyip geldim. Gökhan Ahi aramızda. Onun için Ali Rıza Keleş arkadaşımız da bir kere daha konuk olmuştu. Şimdi yeniden aramızda. Melih hocamız ilk defa geliyor. Kırlıdoğ. Şimdi konu ne? Konuyu aslında zaten söyledik için muhteşem sunuculuğum devam ettiği için tabii konuyu doğrudan baştan söylemedik. Bir phorm meselesi var. PHORM diye yazılan bir ajans, bir tür reklam ajansı denebilir. TTNet'le beraber bir takım işler yapmaya başladı son zamanlarda. Bununla ilgili bir kampanya yürütülüyor. Neden yani bunun özelliği nedir bu ajansın ya da bu reklam verme ya da reklam nedir ona tekniğinin? Orada bir takım sorunlar var. İşte o sorunları konuşmaya geldik. Bir de bu Deep Packet Inspection meselesinin bunu Türkçesini nasıl çeviriyoruz Dokuk? Ben her seferinde derin paket analizi mi diyeceğiz hocam?
Derin paket analizi. Analizi.
Derin paket analizi diyelim, derin veri analizi ya da.
Yani herhalde derin veri analizi denen şeyi izleyicilerimizin bazıları duymuştur, bazıları duymamıştır. Ama hayatımızda, yani web hayatımızda önemli bir yeri olacak gibi gözüküyor. Onu da ister istemez katacağız herhalde kavramsal bir mesele olarak. Ben sözü doğrudan kimle başlamak ister, kime vereyim? Hani şöyle bir hocam şey mi yapalım yani bu vaka ne? Niye biz böyle bunu bu niye hani gündeme getiriyoruz diye isterseniz sizinle mi başlasak?
Olur.
Olur.
Şimdi az önce bahsettiğiniz bu Deep Packet Inspection teknolojisinden bahsedelim. Deep Packet Inspection teknolojisi dediğimiz şey, internetin 50-60 senelik ömründe kuruluş mantığına ters olan bir şey. İnternetin mantığı, internet üzerinde hareket eden verinin işte internet servis sağlayıcılar tarafından görülmemesi üzerinde kurulu. Sadece bunlar bir platform sağlıyorlar ve bu platform doğrultusunda veriler hareket ediyor. Deep Packet Inspection dediğimiz şey bunu verileri görmeyi sağlıyor. Yani internet servis sağlayıcılar tarafından benim attığım e-mail, Ziyaret ettiğim web siteleri, yaptığım bütün hareketler, internet üzerinde yaptığım bütün hareketler bu teknoloji sayesinde görülebiliyor. Dolayısıyla internette kişisel mahremiyeti açıkça ihlal eden bir teknoloji. Bu teknolojiye karşı çeşitli tepkiler var ve çeşitli kullanım alanları var. Reklamcılık da bu kullanım alanlarından bir tanesi. Bahsettiğiniz phorm şirketi internet üzerinde bu teknolojiyi kullanarak reklam, hedefe uygun reklam oluşturuyor. Yani insanların ilgi alanlarına yönelik olarak ekranda belli reklamların olmasını sağlıyor. Reklamcıların çok bahsettiği bir şey vardır. İşte kendi aralarında latife diyelim. Reklam için harcanan paranın yarısının boşa gittiğini biliyorum ama hangi yarısının olduğunu bilmiyorum derler. Yani diyelim ki ben sürekli bebek arabaları, işte bebek maması, bebek bezi falan gibi şeylerle ilgileniyorum. Belli ki ya benim bebeğim var ya da yakında olacak. Şimdi bana araba göstermek yerine, benim ekranımda araba reklamı göstermek yerine bebekle ilgili ürünlerin gösterilmesi anlamlı bir şey reklamcı için. Fakat benim için sorun olan şey, benim kişisel mahremiyetinin, girdiğim sitelerin, gördüğüm web sitelerinin başkaları tarafından görülmesi. Dolayısıyla benim profilimin çıkarılması. Bu bu kadar masum bir şey değil. Yani bebekle kalan bir şey değil.
Burada bir araya girebilir miyim? Cahilliğimi de biraz bağışlayın ama bu konuyu ne zaman açsam şöyle bir şey de gündeme geldi.
Rica ederim.
Hani Google'da bunu yapmıyor mu? Ya da benzer şeyler. Onlarla arasındaki fark ne? Ya da aynı şey mi? Yani
Aynı şey değil aslında. Çünkü bunların yaptığı bir Deep Packet Inspection teknolojisi. Google'a girmezseniz o yönde pek bir sorun yok. Ama burada Google'a girseniz de girmeseniz de web'e bağlandığınızda, internet servis sağlayıcısına bağlandığınızda sizi profilliyor.
Anladım.
Aradaki en önemli fark bu. Ve çok daha kesinlikle profilliyor. Çünkü Google sadece ziyaret ettiğiniz web sitelerinin işte adlarından bir şeyler çıkarmaya çalışıyor. Ama bu teknoloji çok daha kesinlikle sizi profilleyebiliyor.
Ya da Google kendi servisi içinde mesela Gmail içinde hani o key anahtar kelimeler üzerinden reklam yapması o bir bakıma yazdıklarımızı yine görüyor. Ama baştan zaten kendi hizmeti içinden oldu ve herhalde biz onun sözleşmeyi öyle imzalıyoruz gibi.
Yani Google'ı kullanmayarak ya da Facebook kullanmayarak bundan kaçabilirsiniz.
Hani yani yalnızca örnek olarak veriyorum da hani hı hı.
Ama burada direkt telefonunuzu dinlemek gibi bir şey.
Hı, anladım.
Yani telefonunuzu dinleyip
Hı.
Şimdi onun
hattınızı, yani hattınıza yapışan bir şey var.
Hı.
İnternet hattınıza. Hattınıza gelen giden bütün paketleri tarıyor. İçerik olarak tarıyor. Siz isteseniz de istemeseniz de. Ve ona uygun olarak sizin profiliyor. Ve ona uygun olarak da içerik gösteriyor.
aslında şuna benzetebiliriz. Hocam çok güzel açıkladı ama hani böyle güncel hayattan bir örnek vermek gerekirse. Bir posta şirketi var. Posta şirketinin görevi nedir? İşte verilen mektupları, kargoları belli bir merkezde toplayıp onu belli bir dağıtım ağıyla adreslerine teslim etmektir. Posta şirketi veya kargo şirketi bu paketlerin içeriğine bakmaz. Tek görevi paketleri alıp teslim edilmesi gereken adrese teslim etmektedir. İçinde ne olduğunu bilmez. İnternet de böyle bir teknoloji. Yani bilgiler paket halinde, veriler paket halinde giderler. Aynen bir posta sunucusu gibi, bir kargo şirketi gibi paketler adreslerine dağıtılır ama paketin içinde ne olduğunu hiç kimse bilmez. İşte bu formun yapmış olduğu şey de şu, kargo şirketinin bütün bu paketlerin, mektupların içini açıp ne olduğunu tek tek yazmak. Ha, bu ona tişört gönderdi. Şu kişiden şu kişiye tişört gitti. Bu kişiden bu kişiye aşk mektubu gitti. Bu kişiden bu kişiye çek gitti. Bu kişiden bu kişiye sözleşme gitti. Veya işte bu buna tehdit etti. Bu buna bu evrakı yolladı gibi tek tek içeriğin kaydedildiği bir ortamdan bahsediyoruz.
Anladım.
Ha, şimdi diyor ki ttnet bir açıklama yaptı bu iddialar üzerine.
Hı.
Ya biz işte hani bunu anonim yapıyoruz. Aslında şeyi kabul ediyorlar. Reddetmiyorlar. Biz paketlerin içeriğine bakıyoruzu, işte bunun ne olduğunu, kimin hangi internet sitesine ne zaman girdiği, ne zaman çıktı, hangi kelimeleri arattırdığı, ne kadar süreyle kaldığı bilgileri reddetmiyorlar zaten. Bunları inceliyoruz diyorlar. Ama anonim olarak görüyoruz. Hani hangi kullanıcı hangi siteye girdiğini biz bilmiyoruz. Eşleştirmiyoruz diyorlar. İddiaları bu. O yüzden bunu yasal meşru bir zeminde olduğunu düşünüyorlar. Ama terste olan konu şu ki, ben biliyorum ki herhangi bir internet kullanıcısı o anonim de olsa, ona bir rastgele numara verilmiş ve o numarayla takip ediliyor olsa bile sistem üzerinden o anonim numarayla abone eşleştirilebilir. Böylelikle ben Erkan Saka'nın bir ay içerisinde hangi siteye girdiğini, çıktığını, ne kadar sürede kaldığını, ne arattırdığını ve hangi videoları izlediğini falan görebilirim.
Vicdanım rahat benim. Son bir ayda pek bir şey yapmadım.
Bu da şu anlama geliyor. Bu da şu anlama geliyor. Yani şeye benzetelim bunu, yine güncel hayattan bir örnek. Birisinin bilgisayarının başına oturduk. Tarayıcısına girdik.
Tabii. Hı.
Tarayıcısında Ctrl H'ye bastık.
İşte o tarihçi. Ha.
Hani tarihçesini gördük. Adamın son bir ay hangi tarihte hangi siteye girdiğini, arama motorunda ne aradığını, ne video seyrettiğini, Facebook'ta kimin profiline baktığına kadar her şeyi görüp oradan oturup bir analiz çıkarabiliriz.
Ha, o
Bu adamın hatta daha da kötüsü,
Facebook profiline bakmak sakat oldu. Evet. Şimdi düşünüyorum son bir ayda.
evet. Şimdi ben bu adamın Ahlaki eğilimini saptayabilirim. Cinsel tercihini saptayabilirim. Felsefi görüşlerini, dini görüşlerini, işte ırki
Siyasi.
Hı.
görüşlerini falan saptayabilirim. Ki işte burada tehlikeli olan şey, zaten TTNet'in de formunda özellikle hukuka aykırı olan şey şu. Türk Ceza Kanunu'nda bir madde var kişisel verilerle ilgili. Diyor ki kişisel veriler hukuka aykırı olarak kaydedilemez diyor. Hukuka aykırılığı ortadan kaldıran bir tek sebep var, kişinin rızası. Yani ben rıza verdikten sonra benim kişisel verilerim kaydedilebilir. Buna da bir engel yok. Fakat kanun öyle bir istisna saymış ki kişinin demiş dini, ırki, felsefi, ahlaki eğilimleri demiş, politik eğilimleri demiş, bunun gibi unsurlar demiş kişinin rızası olsa bile kaydedilemez demiş.
Ha.
Şimdi bu maddeye göre bana göre ttnet ve phorm çok açık bir şekilde suç işliyor ve benim rızam olsa bir dahi böyle bir derin paket analizi veya işte kişiselleştirilmiş reklam gibi gösterme şansı yok. Ben bu görüşteyim.
Evet, evet, o rıza meselesi de biraz karışık. Ya önce şeyi söyleyeyim, anonimlik meselesi. Anonim olup olmamak arasında çok hani bir switch kadar fark var. Yani o bilgilerin anonimleştirilip anonimleştirmemesi tümüyle phorm şirketinin ve TTNet elinde ve bizim onu denetleyebilmemiz falan mümkün değil. Yani bilemiyoruz. Aynı şekilde o bilgilerin kaydedilmesi meselesi de. Yani kaydetmeklerini falan söylüyorlar ama kaydedip kaydetmek arasında işte bir tane yazılım cihaz, hani o kadarcık bir fark var yani. İşte onu yaptığınızda kaydetmeye başlayacak ya da kaydetmeyi durduracak, neyse. Bir de rıza meselesi çok ilginç. Mesela işte bir kere kullanıcılar, ttnet kullanıcıları zorla bir sayfaya yönlendiriliyorlar. Yani işte internete bağlanıyorsunuz. Bu sistem devreye girdikten sonra herhangi bir anda işte tarayıcınızı açar açmaz gitmek istediğiniz bir sistemin ismini yazıyorsunuz. Sizi bir tane davet sayfasına gönderiyor. Yani buna ne hakkı var bilmiyorum. Ama böyle bir şey yapıyor. Ve siz orada iki seçenekle karşı karşıyasınız. İşte ilgileniyorum ya da ilgilenmiyorum diyebilirsiniz. Rıza alma süreci böyle gelişiyor. Ama hiçbir şey demeden tarayıcıyı kapatırsanız, yani pencereyi kapatmaya çalıştığınızda da sistem sizi içine alıyor.
Hı.
Yani orada aslında çok ucuz bir numara, hani çok çok ucuz bir numara var. O konuda işte yok tarayıcıların destekleri falan filan gibi teknik bir takım açıklamalara gittiler ama yani varsayılan olarak sistemin içinde olabiliyorsam varsayılan olarak sistemin dışında da olabilirim neticede. Ama hiç böyle bir şey yapmıyorlar. İşte tarayıcıyı kapattığınızda sistemin içine alıyor sizi. Yani o rıza meselesi de
Bu bazı siteler vardı. Onlara benziyor zamanında. Onları da böyle kapatmaya çalışırdınız ama girmiş oluyordunuz.
Evet.
evet.
Gençken falan girdiğimiz. Evet. Aynı mantık abi bir de böyle.
Ya bir de bazen şey savunuluyor.
Bazen yani bu sistemi savunanlar tarafından da şu söyleniyor. Ya zaten siz internete girdiğiniz zaman internette bütün bilgileriniz kaydediliyor. Sadece bunu bu kaydetmiyor diye bir görüşteler.
Evet.
Hayır, bu konuda yanılıyorlar çünkü bu konuda kimin ne kadar kayıt tutacağı, ne kadar trafik verisi tutacağı 5651 sayılı kanunla belirlenmiş. O bizim çok kızdığımız 5651 sayılı yasanın ilk 7 maddesi özellikle bizim temel hak ve özgürlükler açısından aslında çok önemli ve çok yerinde maddeler. Sadece 8. işte erişim engelleme kısmında sorunlar falan var. 8-9 falan diye gidiyor. Bunun bağlı yönetmeliklerinde yazmış çok açık bir şekilde. ttnet bir erişim sağlayıcı. Erişim sağlayıcı dediğimiz kişi bizi internet omurgasına eriştiren kişi veya tüzel kişi. Bu kişilerin de tutabileceği kayıtları kanun ve yönetmelik saymış. Abonenin adı, soyadı, internete giriş tarihi, saati ve çıkış saati bilgileriyle IP numarası. Başka bir bilgiyi tutmasını istemiş olsaydı kanun, derdi ki şu bilgiyi de tutacaksın derdi. O yüzden zaten şey konusunda, hani hangi siteye girip çıktığımız konusunda internet servis sağlayıcılarının tuttuğu bir bilgi yok. Sadece bu kanun ve yönetmelikte öngörülen bilgiler kadar tutuyor. Hatta bu bilgileri tutmuş olsaydı ben savcılıklardan gelen, mahkemelerden gelen birçok talebe, birçok şirket adına cevap veriyorum. Gider TTNet'ten alırlardı bu bilgiyi veya başka bir servis sağlayıcıdan, Süper Online'dan falan alırlardı. Ama oradan alamadıkları için, orada öyle bir bilgi tutulmadığı için direkt ilgili siteye, üye olunan siteye veya işte ziyaret edilen siteye sorup bu IP'yi hangi kullanıcı veya hangi mail adresli kişi ziyaret etti diye sorma ihtiyacı hissediyor mahkeme kararıyla veya savcılık kararıyla. Ya böyle bir bilgi zaten tutulamıyor. Bir kere oradan da karşı çıkmamız lazım. Bir de işin tabii şey tarafı var. Türk hukukuna henüz girmemiş bir ağ tarafsızlığı meselesi var. Ağ tarafsızlığı meselesi özellikle bütün dünyada çok tartışılan, çok net bir tanımı yapılmayan ama aşağı yukarı kavramların yavaş yavaş oturmaya başladığı bir alan. Mesela Avrupa Birliği'nde 3 tane bir tanım çıkmış ve bu tanımlara göre hareket edersek birincisi tüm internet kullanıcılarının diledikleri içerik ve uygulamaya erişebilmesi imkanı, kaynağı, içeriği ve gittiği yöne bakılmaksızın tüm internet trafiğine eşit muamele yapılması veya internet trafiğinin iletilmesinde şebeke işletmecisi tarafından makul olmayan ayrımın yapılamaması. Aslında üç tanım da hemen hemen aynı kapıya çıkıyor. Burada demek isteniyor ki bir şebeke veya bir ağ, bir servis sağlayıcı müşteriler arasında hız veya şey konusunda hani ücretler hariç bir ayrım yapamaz. Bütün hizmetleri eşit şekilde sunmak zorundadır ve onların trafiğini yavaşlatacak herhangi bir girişimde bulunamayacağı gibi kendine ait herhangi bir servisi de ön plana çıkarıp bunu abonesine sunamaz. Abonesini kendine bağımlı kılamaz veya o hizmetlerden yararlanmasını zorunlu kılamaz gibi bir takım ilkeler barındırıyor. Şimdi baktığım zaman ben abone olarak TTNet'e zaten para ödüyorum. Yani ödediğim para da az buz değil. Dünyada en pahalı internet kullanan ülkelerden biriyiz. Yani istatistik olarak belirlenmiş. Ben hem para ödeyeceğim Hem de bana kişiselleştirilmiş reklam gösterimi altında ben izleneceğim, denetleneceğim. O zaman bunun içerisinde tabii dijital gözetim var. Demek ki ya devletin bir birimi beni takip etmek istiyor. Aslında beni takip etmek istemiyor. Vatandaşı takip etmek istiyor ve kimin nerede ne yaptığını bilmek istiyor şeklinde ben bunu yorumlayabilirim. İkincisi de benim sırtımdan para kazanıyorsun ama bana aynı zamanda paralı hizmet sunuyorsun. O zaman ya bana bedava internet bağlantısı ver, ben kişiselleştirilmiş reklama rıza vereyim ya da benden para alıyorsan böyle bir reklam hizmetini bana sunamazsın. Benim ihtiyacım yok. Ben zaten başka yerden alabilirim.
Evet. Bu phorm konusunda net tarafsızlık konusu çok önemli.
Peki bu arada ha.
Yani buna aslında bir de buradan hani Melih Hoca da bahsetti en başında.
Hı hı.
Yani o konuda da hani sadece kişisel veriler meselesi değil, o konuyu korumak adına da sahip çıkmalıyız. Çünkü o çok önemli. Yakında mesela şey tehlikesiyle karşı karşıya kalabiliriz. İşte ticari öncelikli paketler, ticari önceliği olmayan paketler. Hani senin paketin daha değerli, ötekininki daha değersiz falan. İşte seninki şu şeyden dolasın, ötekiler fiberden geçsin gibi. Hani bir takım başka standartlara doğru gider bu iş. Dolayısıyla o tarafsızlığı bozacak her türlü müdahale çok zararlı ki DPI tümüyle bunu yapıyor. Yani phorm şirketi de bunu yapıyor. Belki şeyden de bahsedebiliriz. Phorm'un tarihçesinden de az çok bahsedebiliriz.
Bir de evet şey hani bunun yurt dışındaki bu phorm aslında yerli bir şey değil, ajans değil sonuçta.
Evet, ilk biz tartışmıyoruz bu konuyu.
Hı.
Hı hı.
Phorm şirketi aslında karanlık diyelim, tuhaf bir şirket. Çünkü işte en son Londra borsasına kote bir şirket. En son 8-10 senedir sürekli zarar ediyor. Bu zararların toplamı 250 milyon doları geçmiş. Sadece geçen sene 2011 senesinde 62,5 milyon dolar zarar etmiş. Yani bu zararlar nasıl karşılanıyor bilinmiyor. Değirmenin suyu nereden geliyor meçhul. Böyle tuhaf bir şirket. İşte ilk ortaya çıkışı Amerika'da oluyor. Amerika'da başka bir isimle ortaya çıkıyor. Yine aynı işi yapıyor. İşte kişiselleştirilmiş reklam işini yapıyor. Bu kişiselleştirilmiş reklam işini yaparken yaptığı iş ortaya çıkıyor. Yine biraz el altından yaparken ortaya çıkıyor. İşte çok büyük tepki oluyor. Amerikan Senatosu'nda falan insanlar karşı tepki gösteriyorlar ve Amerika'yı terk etmek zorunda kalıyor. Onunla beraber bu işi yapan şirketler de kapanmak zorunda kalıyor. Phorm Amerika'yı terk ettikten sonra İngiltere'ye geliyor. İngiltere'de 3 tane büyük internet servis sağlayıcıyla anlaşıyor. Bunların en büyüğü BT dediğimiz British Telecom ve British Telecom'la beraber 2006-2007 senelerinde kullanıcıların haberi olmadan 10-20 bin kullanıcı üzerinde bu şirketin teknolojisi, o zaman onda WebWise deniliyordu. WebWise denilen teknoloji test ediliyor. Kullanıcılar ilk önce, yani biraz teknik olgunluğa sahip kullanıcılar ilk önce bunu virüs zannediyorlar. Makinalarına virüs bulaştı diye düşünüyorlar. İşte telefon ediyorlar BT'ye. Bende böyle bir sorun var. Nedir? Yani benden mi kaynaklanıyor yoksa BT'den mi kaynaklanıyor diye. BT kendilerine yalan söylüyor. Açıkça yalan söylüyor. Makinalarınıza virüs bulaşmış. Bizimle ilgili hiçbir şey yok diyor. Daha sonra işte 2007-2008 senelerinde bu gizli deneyler ortaya çıkıyor ve çok büyük gürültü kopuyor. İşte kişisel mahremiyet savunucuları büyük kampanyalar yapıyorlar. Mahkemeye veriyorlar ve tam bu sırada Avrupa Birliği devreye giriyor. Avrupa Birliği'nin devreye girmesi Phorm'un faaliyetlerinin sonuçlanmasıyla son buluyor. Çünkü Avrupa Birliği İngiltere hükümetini mahkemeye vererek Phorm şirketinin bu ülkedeki faaliyetlerine son vermesini ve aynı zamanda İngiltere'nin kötü bir günü var Avrupa Birliği de ülkeleri arasında kendi vatandaşlarını dinlemek konusunda İngiltere hükümetinden kendi kanunlarını değiştirmesini istiyor. Böylece Phorm'un İngiltere macerası da sona eriyor. Ondan sonra Güney Kore macerası başlıyor. Güney Kore'de de çok büyük tepki görüyor. Parlamentoda işte gördüğü tepki üzerine Güney Kore'yi terk etmek zorunda kalıyor. Sonra bilin bakalım nereye geliyor.
Bulgaristan, Türkiye gibi
Şimdi yani
Bulgaristan değil, Romanya.
<laughs> Romanya.
Amerika, İngiltere, Güney Kore'de falan kovulmuş ve 10 yıldır falan zarar eden bir ajans Türkiye'nin en büyük internet sağlayıcısıyla şimdi iş yapmaya başlıyor.
Romanya, Türkiye, Brezilya.
Evet, bu arada hiç ismini zikretmedik. Gezinti.com hani site,
Gezinti.com
Evet.
evet, hizmet, ttnet gezinti diye bir hizmet.
Ha, adı evet onu
Yani
Ox.net diye bir sunucuya yönlendiriyor mesela. Hani bu
anladım.
evet.
ölçümleri yapmak için. Bir de Melih Hocam en başta söylemişti ya kişiselleştirilmiş reklamla ilgili falan. Normalde reklam dünyasında hani kişiselleştirilmiş reklam iyi bir şey. Reklam veren için de yani hedef reklama yöneltmek için falan. Hani kötü bir amaç bunda görülemez. Ama böyle bir amacı ttnet entegre ettiği zaman bunu davul zurnayla ilan etmesi lazımdı. Reklam kampanyalarıyla ilan etmesi lazımdı. Çok enteresan.
Hmm.
Dedi ya az önce İngiltere'de de sessiz sedasız başladı, Amerika'da sessiz sedasız başladı. Türkiye'de de aynı şekilde. Bir anda Nisan başı, Mart sonu gibi bir internet kesintisi olmuştu. Bir 6 saat falan akşam saat 8'den gece 2'ye kadar böyle bir Türkiye'de internet, özellikle ttnet bir çökmüştü.
Hmm.
Kimse ulaşamıyordu.
Evet.
İşte o zaman iddia edilen şu ki bu phorm yazılımının tüm araçlarının omurga üzerine, switchlere işte veya şeylere, routerlara yüklendiğiyle ilgili bilgisiydi. Sunuculara yüklendiğiyle ilgili bilgisiydi. Ve iddia edilen bu bilgi hakikaten bir müddet sonra da doğrulanmaya başladı. Çünkü sessiz sedasız girdi ve bir anda sosyal medya ko sitesinde yayınlanan bir haberle ortaya çıktı. İşte internet kesintisi esas sebebi buydu. Phorm diye bir şirket geldi ve bunu yaptılar diye.
Hmm.
Yani aynı Amerika'daki gibi İngiltere'deki gibi. Yani normalde davul zurnayla ilan edilmesi gereken TTNet'in reklam kampanyalarına bakıyorsunuz. Her şeyi zaten bir aşırı abartarak duyuran bir firma yapısı var. Bir halk ilişkiler yapısı var. Nedense bu hiç duyurulmuyor.
Yani.
Anladım.
Burada önemli bir nokta var. Phorm şirketinin oex.net diye sunucuları var. Muhtemelen İngiltere'de bunlar. Eğer siz TTNet'in gezinti servisinde üyeyseniz, hatta bir rivayete göre üye olmasanız bile, bunu ispatlamak zor bu aşamada, belki ileride ispatlanır ama neyse şu aşamada şunu diyelim, bunu diyelim. Eğer gezintiye üyeyseniz, bu servise üyeyseniz, sizin hakkınızdaki bilgiler bu OEX.net'e gidiyor, o serverlara gidiyor. Tam o sıralarda, sizin dediğiniz zamanlarda <clears throat> internetin işte kesilmesi birkaç saat, birkaç gündeyse o dönemde OEX.net'in trafiğinde büyük bir artış oluyor. Alexa.com diye bir site var biliyorsunuz, trafikleri, istatistiklerini gösteren.
Evet.
Orada OEX.net'in trafiğini orada görebilirsiniz. Onu tam gününü bilmiyorum, yani onu karşılaştırmak lazım ama çok muhtemelen onunla ilgili, yani o testler sırasında OEX.net'e yönlendirdiler. Şimdi OEX.net'in trafiği çok daha fazla tabii. Çünkü TT gezinti devreye girdi.
En son
Yani ben işte bebek maması için arıyorsam, benim bebek maması için yaptığım arama bu OEX.net sunucularında bir yerde depolanıyor.
Hocam o şeyde OXNet'te depolanan veriler hangi sunucularda tutuluyor? Mesela hangi ülkenin sunucusu bu?
Çok büyük ihtimalle İngiltere.
Yani o zaman bu Türkiye'de de tutulmuyor. Aslında bizim datamız, aslında bizim verimiz, hani geçtim Türk istihbaratını, Türk devletinin dijital gözetimini geçtim.
Bir istihbarat olayı da var ortada yani.
Aslında başka bir ülkenin de sınırlar içerisinde duruyor.
Büyük ihtimalle öyle.
Büyük ihtimalle.
Yani
Yani zaten birinci durum çok tehlikeliyken biz tehlikeyi ikiye katlamış oluyoruz.
evet.
Doğru mu?
Hı.
Evet.
Peki bu şaibeli durumlar hukuken ve işte başka bakımlardan ne yapılıyor? Ne yapıyoruz? Bir kampanya yürütü. İsterseniz ona biz adresini geçtik onun ama.
Evet, kampanyamız var.
Hı.
İşte enformasyon.org diye bir web sayfası kurduk. Orada işte phorm ve DPI konusunda ve gezinti hizmeti konusunda işte bilgilendirici yazılar koyduk. İşte bir tane de imza kampanyası yaptık orada. İşte imza topluyoruz phorm meselesiyle ilgili.
Bir böyle hukuki süreç olacak mı ya da bilmiyorum yani nasıl oluyor iş.
Yani bir suç duyurusu yapma gibi bir hazırlık içerisindeyiz.
Hani bir şu anda bir hı hı. Hı.
Evet.
Yani büyük ihtimalle suç duyurusu yapacağız ve bunu İstanbul'da suç duyurusu yapmış olduğumuz savcılığın konuyu incelemesini, soruşturmasını isteyeceğiz.
Anladım.
BTK'ya da sorduk. Hani şikayet etmiş olduk aslına bakarsanız. Onlar da inceliyoruz gibi bir yanıt döndüler. Daha henüz bir şey söylemediler. İşte bu konudan haberdar mısınız? Hani phorm şirketi hakkında yeterli kadar bilgi verdik. Yani buradan anlattıklarımızı kendileri de anlattık.
Hı hı.
BTK biliyorsunuz düzenleyici kurum. Yani bu konuda aslında TTNet'i uyarması gereken, hatta soruşturma başlatması gereken bize göre kurum.
Evet.
Ama henüz daha bir şey yok.
O, takip edeceğiz o zaman biz de buradan.
Evet, takipçisi olmak durumundayız.
Neyi bekliyorlar bilmiyoruz.
Çünkü birçok ülkede kovuldu.
Evet, biz de kovabiliriz.
Biz de kovabiliriz.
Evet.
Kullanıcılar bir de şeye dikkat edebilirler. Yani gezinti.com'u kesinlikle kullanmasınlar. Yani hesaplarını kapatsınlar. Enformasyon.org sitesinde nasıl kapatacaklarına dair ekran görüntüleri de var.
Hı.
Onlara bakarak kapatabilirler hesaplarını. Yani gezinti hizmetini kapatabilirler. Mutlaka kapatsınlar.
Tamamdır. Hocalarım sonuna geliyoruz bu bölümün ama evet birkaç dakikamız var. Özellikle belirtmek istediğiniz bir şey var mı?
Ben şundan bahsedeyim. Tim Berners-Lee duymuşsunuzdur. World Wide Web'in geliştiricisi.
Bizim şimdi atamız bir tür dijital yerlerin.
Pirimiz.
<laughs> Dijital.
Çok saygın bilim adamı. İşte o İsviçre'deki CERN'deydi.
Evet.
World Wide Web'i geliştirdikten sonra dünya çapında üne kavuştu. Şimdi MIT'de, Amerika'da MIT'de ve internet üzerinde işte dünya çapında otorite. Onun bir sözü var. O da İngiltere'deki phorm karşıtı kampanyaya çok aktif olarak katılmış. Dediği şu: eğer internet servis sağlayıcım phorm türü bir sistemi kullanıyorsa hemen başka bir internet servis sağlayıcıya geçerim.
Yani bunu internete atası söylüyor.
Evet, bu evet. Ona göre artık tavır almak gerekir.
Evet, ben de hani kampanyaya destek konusunda hani onu söyleyebilirim.
Peki. Evet.
Destek olup karşı çıkmamız lazım. Kesinlikle bu meselenin çözülmesi lazım.
O zaman ben de kapatayım.
Son olarak <laughs> kapanışı ben yapıyorum o zaman.
Size buyurun.
Tişörtün çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Kişisel verileri hep önemli olduğunu vurguluyoruz. Çünkü kişisel veriler hakikaten bizim yani insani unsurlarımızı oluşturan bir takım veriler. Hani bizi biz yapan, bizi diğerlerinden ayırt eden, bizi bireyselleştiren veriler. Bu verilerin de bir mahremiyeti var ve bu mahremiyet sadece anayasayla değil, uluslararası sözleşmelerle de korunuyor. Kimse kendi mahremiyetini bilmediği yerlere teslim etmemeli diyoruz. Ama tabii ki rızamız olmadan da bu mahremiyeti teslim ettiğimiz yerler oluyor. Bunlar için de mücadele edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederim katıldığınız için ve bilgilendirdiğiniz için. Ben de şahsen öğrendim burada.